Arkadaşlar en son hiçbir şey bulamadım ve bunlar da benim eşyalarımdı. En son hiçbir şey bulamadım. Okula geldim. Okula geldim. Es, en saçma yer. Ama neden geldim onu da bilemiyorum. En saçma yere gelmişim. Tamam, bakacağım sadece. Sadece bakacağım neler var diye. Yukarıda yes no yazıyor. Ne ala? Hatta ben şu üstümdeki kıyafeti de okuldan aldım. E, dedim ben okulu gideyim mi dedim. Ha bak burayı ben kendi odam yapıyorum. Bura benim odam diyorum. Çok güzel ya. Bayıldım ben oraya. Ay şu ne be? Okulumuz var. Burada da mı yok bir şeyler? E, ben neden en üst kata gelmişim? Ben o zaman ikinci kata çıkıyorum. Geldim arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Tuvaletteyim. Ama tuvalette de bir şey bulamam ki. Şurada bir şeyler var mı? Ne? Neyse boşver. Evet, kıyafet arıyorum ben sadece. Bu ne? Giyiniyor mu? Giyiniliyor mu? Ne kadar pis insanlar var ya. Neyse. Bak burada hiçbir şey yok. Hmm, bu basket yerimi, futbol yerimi bilmiyorum. Ben burada da bence bir şey bulamayacağım. Şöyle bir gideyim, var mı yer? Evet, ikinci yerde de bir şey bulamayacağım. O zaman ben birinciye gidiyorum. Bye. İşte geldik, sonunda bir şey bulabilirim. İnşallah hem... Aa! Ora benim dolabım zaten. Burayla burayı kendi dolabımı yaptım. İki dolap olur mu yani? Şurada da bu do- dolap vardı buralarda. Heh. Bakayım şurada. Şuradan eşyalar çal. Ya bak, kıyafet arıyoruz. Kıyafet var ama bu